Ee, Sayın Caşın, siz de devam edelim. Nereler kontrol altına alındı, nereler hala daha yangın devam ediyor? Bununla ilgili e, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli de açıklama yaptı. Aslında o açıklamaları da tazeleyerek devam edelim. Buyurun, harita önüne de alayım sizi. E, on altı uçak, dokuz İHA şu anda e, bölgede çalışmalarını devam ettiriyor. E, Bu önemli bir bilgi. Muğla'da dört uçak aktif bir şekilde devam ederken çalışmalarına on yedi helikopter ve sekiz bölgede yangının devam ettiğini, Muğla'da hasar tespit çalışmalarında yüzde yetmiş beşinin tamamlandığını söyledi Bakan Pakdemirli. Buyurun Sayın Caşın. Siz de sanıyorum bölgeden geldiniz değil mi?
Sayın Bakanım, evet, ben e, buradaydım dün e, e, ve hakikaten çok vahim bir durum.
Marmaris'teydiniz.
E, Sayın Bakan'ın verdiği bilgilere teşekkür ediyoruz. yetmiş hava aracı saydım yani on altı uçak, kırk beş helikopter, dokuz İHA'da yetmiş hava aracı oluyor. Tabii dört bin sekiz yüz personel. E, dolayısıyla benim tespitim şu: devlet gerek kamu kuvveti gerekse halkın desteğiyle elinden geleni bu da yapıyor. Fakat e, önce şu tespiti yapmakta fayda var Göksu Hanım. Yani Türkiye'nin, bakın Tunceli'den bahsediyoruz. Yani e, Tunceli'de bir yangın var. Hatay'da yangın var. E, yüz on bir tane yerde yangının olması eş zamanlı olarak bu Türkiye'de görülmüş bir şey değil. Şimdi baktığımız zaman e, yıllık ortalama bizde sekizde on bin hektarlık yangın var. iki bin on altıda sekiz, iki bin on yedide on bin, iki bin on dokuzda ve iki bin yirmide yükseliş var. Fakat e, şimdi elbette şunu söyleyebiliriz. Yunanistan'da da var, Sicilya'da yanıyor, Avustralya'da. Ama Türkiye'de alışılmışın dışında. Bu şu soruyu getiriyor.
Hangi soru?
Acaba sabotaj var mı? Şimdi dün Sayın Cumhurbaşkanı söylediler. Böyle bir ihtimalin üzerinde duruyor güvenlik kuvvetleri. E, bu e, büyük ihtimalle e, P K K terör örgütünün bir şekilde e, faaliyetlerini gösteriyor. Neden? E, işte e, hocayla da yapmış olduğumuz değerlendirmede ilk olaylar çıktığında, şimdi e, kardeşimizin de e, Tugay Bey'in yaptığı ifadeye baktığımızda, şimdi Milas'taki yangına baktığımızda nerede? Çukur alanlarda meydana gelmiş yangın. Çukur alanlarda bizim e, şöyle söyleyelim, a, itfaiyenin giremeyeceği alan ama bizim yangın orman teşkilatımızın nöbetçi kulübeleri var.
İtfaiye aracının giremeyeceği alanlar dedi Tugay.
Ve dürbünlerle yedi yirmi dört bölgeyi izliyorlar. Fakat çukurdan olduğu zaman o e, zaten hava, ben dün gelirken kırk sekiz dereceydi hava. Yani neredeyse elliye yaklaşıyor. E, toprak e, ısınmış durumda ve küçük bir müdahaleyle bu yapılabilir. Şimdi gördüğümüz kadarıyla e, bazı tespitler var. Örneğin e, şeyde yakalandı. İstanbul Baştabya'da üç tane şüpheli yakalandı.
Şimdi yetkililerden bu yönlü açıklama çıkmadı ama siz şunu mu söylemek istiyordunuz?
İzmir'de askeri birliklerde.
Sabotaj ihtimali sorusuna bence beni buraya götürüyor kendi e, fikriniz, şahsi görüşleriniz.
Benim şahsi görüşüm bu. Yani Türkiye'yi tanıyan birisi olarak de bu bu sakat tespit edilecek. Zaten söyledi Cumhurbaşkanımız bunları. Milli İstihbarat, polis bunları şey yapacak ve Bizim aldığımız bazı duyumlara göre bunları motosikletli olarak P K K elemanları yapıyorlar ve bazı piknik tüplerdeki küçük e, yangını tutuşturabilecek bir takım yanıcı maddeleri bu aralara e, yani e, tepelerin dibindeki çukurlara yapmak suretiyle bu sabotajları yapıp kaçtılar. E, tabii e, şöyle bir husus var. Bu söndürme işlemlerine bakıldığında e, bunun bir milli felaket olduğunu söylememiz gerekiyor. Gerek can kaybı, Sayın Bakan ifade etti, mal kaybı, tabii daha hasar tespit çalışmaları yapılacak. Böyle bir durumla söz konusuyuz. Karşı karşıyayız. Peki devlet bu durumda neler yapmıştır? Olağanüstü bir e, durumla karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorum. Zira eş zamanlı bu kadar yaygının ben bu kadar olduğunu, benim memleketim burası Ege. Bu coğrafyayı avucumun içi gibi biliyorum ben. Bu kadar yangın ben çocukluğumdan beri görmedim. Varsa gören Türkiye'de söylesin bana. Bu kadar çok yangın eş zamanlı farklı noktalarda, farklı coğrafyalarda.
Cumhuriyet tarihinde var mı hocam böyle yangın?
Efendim?
Cumhuriyet tarihinde böyle bir yangın gören.
Ha, şimdi bu burada mevcut imkanlarla devlet en süratli reaksiyonu göstermiştir.
Bırakın çocukluğu.
Bir. İkincisi, dün Sayın Cumhurbaşkanı ifade ettiler. Ee, burada dost ve müttefikimiz olan ülkelerden maalesef bir NATO'dan gerekli şeyi alamadık, Avrupa Birliği'nden, ama teşekkür ederiz. Can Azerbaycan adamlarını gönderdi. Komşumuz Ukrayna iki tayyare gönderdi. Rusya beş uçak, işte sekiz helikopter gönderdi. Sayın Putin'e ve Rus halkına teşekkür ederim. Çünkü o gün ben e, Dalaman Meydanı'na indiğimde Rus turistlerle e, muhabbet ettim. E, Muğla'ya geliyorlardı, Marmaris'e ve Rusya şunu da yaptı, turistlerini geri çekmedi. E, mesela şu andaki son gelen bilgilere göre özellikle burada Aksaz Meydanı'ndaki askeri birliklerimiz Turunç bölgesindeki halkı e, askeri birliklerimizi çıkarma araçlarıyla geri çekiyorlar. Ama şunu da gösterebiliriz. E, bir millet olarak e, çok kısa sürede toparlandık, reaksiyon gösterdik ve imkanlarımızın mümkün olduğu kadar en yükseğiyle cevap vermeye çalışıyoruz bu felakete karşı. Sayın Bakan'ın da ifade ettiği gibi bu olay partiler üstü bir meseledir, milli bir meseledir, milli bir duruş sergilemek lazımdır. Değindiği noktaya katılıyorum. Devlet bir bütündür. Mahalli idareyle, yani bir hukukçu olarak şunu söyleyeyim. Anayasanın öngördüğü biçimde merkezi yönetimle belediyeler beraber kucaklaşması lazım. Yani valinin emrindedir belediye şu anda.
Siyaset üstü bir durumla karşı karşıyayız.
Evet, şimdi benim gördüğüm, jandarma komutanıyla konuştum, e, sağ olsun, can siperhane, bütün herkes, köylülerimiz imece usulüyle çalışıyorlar. E, o şehitlerimize de buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Şimdi bir başka husus şu, tespitim, Cumhurbaşkanlığı'nın e, ifade ettiğinde buradaki yeniden fidan seferberliğinin başlatılması, ona e, ben katılıyorum canı gönülden.
Küçükken izciydik, lisedeyken gider fidan dikerdik. Ben buradan milletimize sesleniyorum. Her bir vatandaşımız on tane fidan dikerse sekiz yüz elli milyon fidanla biz buraları çok kısa sürede gene yeşertebiliriz. Yani bu yeşil vatana sahip çıkacağız.
Kazanırız eski.
Belki de bize iyilik ettiler. Bir. İkincisi, hatalarımız yok mu? Bunları demokratik bir hukuk devleti olarak tartışmak zorundayız. Hatayı bir şekilde ısrarla savunmak da yanlıştır. Yani bu memlekette bir Türk-Kürt savaşını bir şekilde e, angaje etmek isteyen emperyalist kuvvetlerin varlığından haberdarız. Konya'da belki olayı biraz sonra tartışacağız.
Konya olayını birazdan konuşacağız.
E, burada şimdi P K K'nın yaptığı şu, benim tespitim. Burada Muğla'da, Marmaris'te çalışan, burada Güneydoğulu vatandaşlarım da var, otellerde çalışanlar. P K K bir mikrop ve mikrop olarak Türk'ün de Kürdün de en büyük düşmanı olan bir şeytan.
Kısa bir araya gidelim mi Sayın Caşın? Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Yani burada ben e, mutlaka sabotajın olduğunu düşünüyorum. Mutlaka güvenlik kuvvetlerimiz bunu e, e, görecekler. Buradaki maksat şu: bir psikolojik harpte Türkiye'ye gitmeyin. Bakın Türkiye'de turizm bitti.
E, sabotaj ihtimali var mı sorusunu ilk günden itibaren soruyoruz. Çünkü aynı anda farklı noktalarda aynı saat diliminde başlaması ve tabii farklı noktalara yayılması, işte il il, ilçe ilçe e, bu ihtimali akıllara getiriyor demiştim.
Şimdi bakın, şunu anlayabiliriz. Belki Çanakkale'deki yangın e, bu tarafa doğru yayılabilir. Ayvalık tarafına. Buradaki coğrafya.
Dakika dakika, saat saat.
Ha, ama şöyle bir şey var. Ona göre bizim reaksiyonlarımız var ve ona göre tedbirlerimiz var. Fakat bakın, Kırklareli, Edirne, Çanakkale, Bursa, Manisa, İzmir, benim memleket Aydın bu coğrafyayı hedef almış. Neden? En fazla turistin geldiği yerler burası. Ve şimdi benim yaşadığım olay Armutalan bölgesindeki yangın. Şimdi ben talebelere bir takım evraklarımı imzalamak için kırtasiyeye gittim, fotokopi yangın diye baktık. Şimdi tepede değil, çukurda. Ve hemen helikopter geldi aslında. Fakat e, rüzgar var, az önce arkadaşımız anlattığı gibi.
Çok şiddetli bir rüzgar.
Ve hava çok sıcak, e, kısa, kısa zamanda yayıldı. Şimdi e, burada e, Antalya ve özellikle bu bölgenin içerisindeki e, yayılması, bir de şöyle bir hadise var. Ormanlık alandan bahsediyoruz biz şimdi. Mesela şimdi ben e, araçta bütün bu bölgeyi kat ettim, e, Ankara'ya gidişte. Buradaki bölgelerde meskun mahal olmayan bir bölgede çıkan yangını anlayabilirim ben. Ama bu söylediğim armut alan elli metre yüz metre değil ve çukurdan çıkıyor yangın. O söylediğim gibi az önce arkadaşımızın Bodrum yangınında olduğu gibi. Neden? Oradaki gözü onu göremiyor ve hemen Muğla bölgesinde Marmaris'te her aşağı yukarı bir kilometrede itfaiye aracı bekliyor. Yolların kenarında bekletilmiş su depoları var ve e, hazır alarm itfaiye birliklerimiz var. E, bunların reaksiyonları çok hızlı ve çok başarılılar aslında. Ama dediğim gibi birdenbire bir, birkaç yerde olunca. İkinci husus da şu, Yaklaşık şu andaki yaz saati itibariyle yedi saat gecede kalıyoruz. Geceliğin e, e, müdahale edemiyoruz. Rüzgar da çıkınca çok hızlı bir şekilde yayılabiliyor yangın.
Hocam şunu mu anlıyorum? Şimdi sabotaj ihtimali akılla gelince sizin de eski asker kimliğiniz olduğu için bunu soruyorum. Ee, zaman zaman işte terör saldırılarını gördüğümüzde bir saldırı oluyordu, ekipler oraya yoğunlaşıyordu derken akabinde başka bir saldırı oluyordu. Yangın da aynı böyle mi? Antalya'da bir noktada yangın başladı, ekipler hemen hızlı oraya müdahale ediyor. Farklı bir noktada başlıyor.
Tabii şaşırtma hareketi var.
İşte böyle mi oldu?
Şimdi bunu e, hocaya da anlattık geçen de.
O yüzden mi bunlar konuşuluyor?
E, Kandil'den gelen bir şey var, emir var ondan sonra. İşte çakmaklarınızla Türkiye'ye zarar verin diye. Silahınız budur ve e, sosyal medyada bütün Türk milletinin asabını bozmak için yayın yapıyorlar. Sizi yakacağız diye. Kimsenin gücü Türkiye'yi yakmaya yetmez. Bu vatan sokakta bulunmadı. O teröristleri biz yakalayacağız. E, bunların kıyafet değiştirerek buradaki e, sempatizanlardan yararlandığını düşünüyorum. Bir. İkincisi, bunu daha önce biz görevdeyken de gördük. Yani Yunanistan P K K'lıları e, bir şekilde Ayvalık ve diğer yerlerden sokarak Antalya ve bu turistik bölgelerde yangınlar çıkardılar. Yakalandı bunlar e, ve cezalandırıldı. Ben bu işin arkasında kesin Yunanistan olduğunu söyleyebilirim size. Neden? Bakın e, diyorum ki NATO, Avrupa Birliği bize uçak vermiyor.
Siz bunun arkasında
Yunanistan'da elli yerde yangın varken bize diyor siz uçak verin. Bu tam e, mafya taktiği. Adamı git öldür, ondan sonra da kırmızı karanfili. Bak Türkiye Yunanistan'dan uçak almadı. Neden? Geçen defa aldık şeyde. Nedir adı, depremde. Ama burada bir kasıt olduğunu ben söyleyebilirim size. Bunu mutlaka Milli İstihbaratımız çıkaracaktır. Zaten söyledi Cumhurbaşkanı.
Türkiye istemedi bile diyorsunuz değil mi Yunanistan'dan?
Bak evet.
Hocam çok önemli bir noktanın altını.
Yakanları bulup ciğerini yakmak borcumuzdur dedi. Bunu devletin Cumhurbaşkanı söylüyor.
Kime mesajdı bu? Kime mesajdı hocam bu?
Kim hangi emperyalist bunların eline kibriti çakmağı verdiyse Türkiye onun cezasını verecektir. Ama sabır, devlet sabırlıdır. Biz hukuk devletiyiz.
Hocam.
Bulacağız, yargının önüne çıkaracağız onu.
Hocam çok önemli bir noktanın altına değiniyorsunuz. Şimdi bunları bir terör örgütünün yapmış olacağını ihtimali üzerinde duruyorsunuz. Ama tabii bunun arkasında ülkeler olduğunu da söylüyorsunuz ve Yunanistan'ı işaret ettiniz.
Elbette. Şimdi P K K dediğin adam eş zamanlı olarak Suriye'de geçen haftalar bayramın üçüncü gün, dördüncü günü P Y D ile beraber burada şey, e, olay çıkardı İdlib bölgesinde. P K K ateş ediyor havanla. Ondan sonra şey e, ateş ediyor o tarafa füzeyle. E, P K, P, e, Suriye ordusu. Bunlar e, bu bölgede Amerika'yla beraber e, hareket ediyorlar. E, şey güçleriyle, Suriye güçleriyle beraber. Yani P K K şu anda emperyalizmin maşası. Bugün orada, yarın bu tarafta. Ama Türk'ün ve Kürd'ün de belası bir e, terör örgütü, bir, bir maşa. Bu, bu çıkacak ortaya. Ama asıl mesele şu. Cumhurbaşkanı ne diyor? Yanan orman bölgelerini seferberlik ilan ettik. Yani idare hukuku açısından Türkiye gereğini yapmıştır. Şu anda bir seferberlik vardır. Az önce arkadaşımızın anlattığı gibi ordusuyla, belediyesiyle, halkımızla beraber bu yangını söndürüyoruz. Biz bunun hakkından geliriz millet olarak.
Elbette giden sekiz vatan civanını geri getiremeyiz. Yaralarımız var, hayvanlarımız selef oldu. Ama ben buradan şunu da soruyorum. Nerede gezi olaylarında çevreciler nerede? Niye burada vatanı savunmuyorsunuz? Neden yeşil vatanı yeteri kadar savunup da bunu P K K'nın yaptığını söyleyecek cesareti göstermiyorsunuz? Ha, şimdi başka bir şey daha var. Ne diyor Cumhurbaşkanı? Bu kadar yardımımız var ve anayasada yüz altmış dokuzuncu madde biraz sonra okuyacağım. Açık, burada e, buraya yerleşim yapılmayacak. Burası tekrar ormanla. Biraz sonra teknik olarak anlatacağım onu.
Lütfen hocam, bu da bir tartışma konusu çünkü tekrardan e, burası açılır mı?
Onu hukuki olarak anlatacağım.
Evet lütfen bunun e, açıl, açılmayacağı tartışmasına da cevap verin.
Burada mesela AFAD'ın çalışmaları, kaybedilen iş yerleri ve hayvanların tarım alanlarının yeniden tahsis edileceği ve devletin bütün bu yaraları saracağını devletin Cumhurbaşkanı Bakanlar Kurulu'yla gidip burada yaraları sarmıştır. Şimdi burada e, mesele şu. E, acaba bizim bu fidan desteğimizi araştırma faaliyetlerimizde neler yapmamız gerekiyor? Birincisi şu, millet olarak bundan ders almamız gerekiyor. Pikniğe giderken bundan sonra bu, bu işlere çok dikkat etmemiz gerekiyor. İki, ben Amerika Birleşik Devletleri'ni okudum. İşte Colorado'da, Denver'da, işte dağlara çıktığımızda e, milli parklarda gece kalamazsın. Çünkü sabotaj ve yangın ihtimali var. Derhal orayı boşaltmalısın. Demek ki bizim bir atlı polis teşkilatı var. Bunu daha güçlendirmemiz gerekiyor. İki, buradaki yeni taktiğe göre tamam İHA'ları devreye soktuk ama şu bölgeden, yani Çanakkale bölgesinden bütün bu sahili alacak şekilde yeni bir yangın ihbar sisteminin kurulmasını öneriyorum. Bir master planı yapılması gerekiyor. Bunu mutlaka Bakanlar Kurulumuz, ilgili bakanlıklar, Milli Savunma'da gelecek. Ee, ve yedi yirmi dört bizim İHA'larımız burayı şey yapabilir, izleyebilir. Dolayısıyla drone kontrolü olacak bir.
Dronlarla kontrol edelim, İHA'larla.
İki, artık dronlarla biz yangın söndürme de yapabiliriz. İlk bu şey yaptığımızı. Eğer uçak eksiğimiz varsa, ki çıktı bu ortaya, bu uçakları derhal bir şekilde tahsiye etmemiz gerekiyor. Şimdi Türk Hava Kurumu ile ilgili olan e, sürtüşmenin de ben doğru olmadığını düşünüyorum. Türk Hava Kurumu da bizimdir. Özelleştirme de bizimdir. Bu vatanın bütün uçan tekerlekli, pervaneli her şeyi bizimdir. Şimdi siz şöyle söyleyeyim. Ben pilot olarak Türk Kuşu'nda yetiştim, paraşütçü olarak bin dokuz yüz yetmiş dört harekatında. Amcam şehit pilottur, Türk Kuşu'nda yetişti. Oğlum pilottur, Türk Kuşu'nda yetişti. Türk Hava Kurumu Atatürk'ün kurduğu güzel bir kurumdur ve yaşatılması gerekiyor. Oranın bir takım eksikleri olduğu görüldü. Kayyum atandı. Eksikleri varsa tayyareler alınır.
Tarım Bakanlığı'nın eksiği var, uçaklar alınır. Bir uçak C L üst versiyonu dört yüz beş tayyaresi üç yüz milyon dolar, otuz milyon dolar ve üç milyonla değişiyor arası. Yani bir filoyu üç yüz milyon dolara şey yapabilirsiniz, e, kapatabilirsiniz. Ama canlar geri gelmez. Demek ki eksiklerimizi şey yapacağız. Bir husus daha var. Yarın bir gün, bakın ben bir harp tarihçisi olarak şunu söyleyeyim. Az önce hocayla konuştuk, Almanya'da okumuş. Hamburg ve Dresden'i yaktı müttefikler. Avusturya'yı yaktılar. Bir gecede yetmiş beş, iki gecede yüz elli olmak üzere altmış beş, yüz elli bin insanı yakarak napalmle öldürdüler. E peki savaş zamanı biz pilotu nereden bulacağız? Uçağı nereden bulacağız? Demek ki barış zamanında bunların hazırlanması gerekiyor bir. Tamam. Bu sene hazırlıkları yaptık. Bunun üzerinde bir yangın çıktı. Bu söylediğim, bakın istatistikler belli. yirmi birin üzerine çıkmış. E, o halde biz bunlardan eksiklerimizi öğrenip nerede eksiğimiz var? Oturacağız, bir çalıştay yapacağız. Milli savunma, herkes ulaştırma. Kaç tayyare lazım? Belki de bu sene on tane alabileceğiz. Paramız o kadar var. beş tanesini kiralarız. Bir kere daha söylüyorum. Buradan. Barış'ta pilot getirirsin. Türk Hava Yolları'nda çalıştırırsın. Yunan pilotu da çalışıyor şu anda Türk Hava Yolları'nda. Ama savaş zamanı pilot gelmez bir. İki, özellikle yangın pilotluğu benim hocam rahmetli Günay Tuncay. Allah bin rahmet eylesin. Şimdi İzmir'de Gaziemir Cuma Havası'nın alarm uçaklarımız vardı bizim. Burada havuzlar var. Hemen havuzda uçağı çalıştırıp kalkıyorsun. Yunanistan da aynısını yapıyor. Bunlar P Z L Polonya tipi tayyareler, kıvrak tayyareler anında gidebiliyor. Helikopterden daha hızlı. Helikopterin yapacağı var, uçağın yapacağı var. Ruslardan aldığımız amfibik uçağın yapacağı var. Ama e, Kanada'dan aldığımızın yapacağı var veya kullandığımız Chinook sınıfı helikopterlerin yapacakları var. Her hava aracının görev ve misyonu, reaksiyon süresi farklıdır. İki, bir pilot o alana girdiği zaman farklı bakar. Yerdeki insan gibi değildir yani. Daha hızlı reaksiyon gösterir.
Şunu mu demek istiyorsunuz hocam? Çok acil bir şekilde pilot eğitimine başlayıp pilot alımlarını hızlandırmamız mı?
Hocam pilotumuz var. Şu anda işsiz gezen pek çok pırlanta gibi pilot evlatlarımız var. Çünkü e, Türk Hava Yolları pilot alamıyor malum reaksiyon şeyden dolayı.
O zaman onları farklı yerlere yerleştirelim diyorsunuz.
Evet, bakanlık açsın bir şey, alsın yani e, bunlar mutlaka konuşulacak.
Eğitimlerini. Bir çağrıda bulunuyorsunuz aslında devlete, değil mi?
Elbette yani devletimiz e, bu kadar senelik havacıyım ben. Bunlar e, tartışılacak. Bakın biz bir demokratik hukuk devletiyiz. Bu hatalardan ders alacağız ve bunları açıkça konuşmamız gerekiyor. Anlaşıldı mı? Ya A devleti, B devleti, B bakanlık değil. Biz bir devletiz. Merkezi idare, belediye hepsi beraber. Burada bir afet var. Burada insanlarımızı kaybediyoruz. Allah hepsinden gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Devletimizin gücü var. Bunu söndürebilecek yeteneğimiz var. Pilotumuz da var, makinistimiz de var, her şey de var.
Dolayısıyla derhal bundan ders alıp gelecek seneki planlamada kaç helikopter olacak? Riskler hesabı yapılır. Research Operation dediğimiz bizim e, subaylarımız var Eskişehir'de.
Evet.
Kaç tane lazım? Bunlar bulunur. Bütün bu bölgeyi koridor içerisine alacak şekilde koridor alınır. Üç noktada Antalya bölgesiyle Hatay, Muğla, Aydın ve bu bölgeyi birleştirecek Çanakkale şekilde yedi yirmi dört. Zaten biz Ege'yi ve Akdeniz'i izliyoruz İHA'larla. TAİ'nin yaptığı, işte diğer şirketlerin yaptığı bütün bu o, e, görevli e, iftarımız, insansız hava araçlarımız var.
Evet.
Bunların özelliği şu. Bakın ne dedim? Çok ince bir nokta var. Geceyi kaybediyoruz. Geceyi avantaja çevirecek şekilde radarlı bunlarla, uçaklarla müdahale ettiğimiz takdirde daha kısa sürede e, bunu yaparız. Bu canımızı yaktı. Evet, içimiz yanıyor. Ben şimdi onu gördüm. İnsanların çaresizliğini gördüm. Bir asker olarak gördüm, bir öğretmen olarak. Orada tabip arkadaşlar vardı. Oturduk, sabahlara kadar nöbet tuttuk. Acaba hemen bir plan yaptık. Nasıl tahliye ederiz bunları diye. Bakın e, hemen Aksas e, Turunç'taki vatandaşlarımızı geri çekiyor. Şimdi diğerleri de bunu izliyor. Bakın Avrupa Birliği niye bize uçak göndermedi? Niye NATO bize uçak göndermedi? Bu kadar sene NATO gel bana diyor, asker ver, veriyoruz. Oraya gönder, gönderiyoruz. Nerede Amerika Birleşik Devletleri? Nasıl müttefiklik bu? Rusya'da sen diyor işbirliği yapıyorsun da nerede Amerika Biden? İçimi Biden, sen yoksun meydanda. Biz on beş Temmuz'da böyle mi yaptık? Şeyde on bir Eylül'de Amerika'nın yanında yer almadık mı? Ee, ondan sonra diyor ki Türkiye bizim müttefikimiz. Asıl müttefik olmayan Amerika burada kardeşliğini göstermiştir. Ama Türk milleti burada yapılan dostluğu da görür, yapılan düşmanlığı da görür ve deftere yazdık, unutmayız.
Unutma.
Vakti zamanı geldiğinde de bize kim kalleşlik ve ihanet ettiyse onun, o şehitlerin kanının hesabını sorar bu millet. Allah bu millete can siperhane hizmet eden arkadaşlarımıza gani gani rahmet eylesin.
Amin.
E, şehitlerimize. Onlar birer kahramandır, asla unutulmayacaklar.
Evet.
Canımız yanıyor, içimiz yanıyor, hayvanlarımız gitti. Ama bu bir milli davadır, partiler üstüdür. Bunu tutup da A partisinin B partisinin hesabı değil. Devletin Cumhurbaşkanı gitti vatandaşın ayağında, ağlayanın yarasını sardı. Bu çok önemli bir şey. Biz birliğiz. Birlik olmak zorundayız. Kardeş olmak zorundayız. Emperyalizmin bu oyunları bakın seçimlere kadar devam edecektir. Dolayısıyla buradaki oynanan büyük resmi görmemiz gerekiyor. Burada devleti küçük düşürmek terörizmin en büyük hevelidir. Ha işte uçak, ne uçağı yok? on altı tane uçak nereden geldi? Demek ki devletimiz var, yapabiliyor yani. Kim getirdi? Devletin Cumhurbaşkanı. Ha demek ki yapabiliyoruz yani.
Bu bakımdan kalbi müsterih olsun devletimizin de bu kadar, bakın verdi Sayın Bakan rakamları.
Söndürülen alanlar burada izleyicilerimiz de görüyor.
He. Neresi kaldı? Manavgat kaldı.
sekiz bölgede kontrol altına alınamadı.
İnşallah Marmaris ve Köyceğiz.
Evet, sekiz bölge.
yüz yirmi beş yangından yüz on birini söndürmüşüz. Demek ki başarılıyız.
sekiz bölgede devam ediyor.
Ama bunu propaganda yapıp Türkiye yapıyor. Bir de bir şey daha var. Ben gördüm. Başka yabancı yerlerdeki yangınları sanki Türkiye yanıyormuş gibi gösteriyor. Bu kadar alçaklık olmaz ya.
Peki, çok teşekkürler hocam.
Ben e, bir kere daha bütün burada canı yanan vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Ama devletimiz büyüktür. Mutlaka bunları saracaktır bu yaraları. Ve devletin Cumhurbaşkanı söz vermiştir. Ve Cumhurbaşkanı da söz verdiği yapan mert bir liderdir. Bu e, en kısa sürede evleri de yapılacaktır, seraları da yapılacaktır. Ama e, bir dahaki e, böyle bir e, şeyle, felaketle karşılaştığımızda daha uyanık, daha reaksiyon süremiz şey hızlı ve minimum kayıpla bunları halledeceğimize inanıyorum.
Derslerimizi çıkaracağız elbette ki diyorsunuz.
İnşallah.
Ee, Coşkun Hocam siz de devam edelim.
Yani şurada onu söyleyeyim arkadaş, hocamın düştüğünde e, tayyare pikeye girdi e, ve yangından çıkamadı. Burada e, şehit oldu. Benim hocalarım yangın esnasında şehit oldular. Allah rahmet eylesin. Bunlar kimdir?
Amin.
Türk Hava Kurumu'nun şerefli pilotları ve paraşütçüleridir. Bu vatan için, bu yangınları söndürmek için orman işçisinden pilotuna kadar hepsi bu vatanın evlatlarıdır ve kahramandır hepsi.
Hepsi.
Bizleri de yetiştirdiler. Allah onlardan razı olsun.
Amin.
Amin.